Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın durumu ciddiyetini koruyor. Denktaş bu sabahtan itibaren solunum cihazına bağlandı. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi yoğun bakım servisinde tedavisi süren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın sağlık durumunun düne göre daha kritik olduğu ve sabah saat 8'den itibaren kritik bir aşamaya girildiği belirtildi. Hastanenin yönetim kurulu üyesi Ahmet Savaşan organ yetmezliğinin devam ettiğini ve şu an için uyutulduğunu söyledi. Bu arada Denktaş'ın yattığı hastaneye ziyaretçi akını var. Komutanlar Denktaş'ın bulunduğu hastaneye gitti. Rauf Denktaş'ın oğlu Demokrat Parti Genel Başkanı Serdar Denktaş komutanları karşıladı. Rauf Denktaş'ın eşi Aydın Denktaş gözyaşlarına hakim olamadı.
Bu müesseseyi kurmak fedakarlığını gösteren.
Telefon hattımızda Şinasi Başaran var, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Sayın Başaran, iyi günler ve geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
İyi günler Murat Şahin.
Nedir Sayın Denktaş'ın son sağlık durumu?
Efendim biraz önce haberlerde siz de söylediniz. Şu anda uyutulmuş vaziyette, solunum cihazına bağlanmış vaziyette. Ancak hastanede hakikaten bir üzüntü hakim. Kıbrıs'ın her tarafından, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her tarafından ziyaretçiler gelmekte. Hastane avlusunda bekleşmektedir. Herkes dua etmektedir. Bu arada Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Doktor Sevim Erkmen, Denktaş'ın geçirdiği sıvı kaybı nedeniyle bazı sorunlar yaşadığını, ishal düzelme yoluna girerken dün itibariyle ateşlenmesi, bugün de genel durumunda bozulma olduğunu belirtti. Bu arada Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Finn Rasmussen ise Denktaş'ın daha önce Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne iki kez yattığını ve benzer sorunları yaşadığını anımsatarak Denktaş'ın bu gelişinde daha zayıf ve daha problemli gibi karşılara çıktığını belirtti.
Evet.
Gazetecilerin ümit var mı sorusuna karşı Rasmussen, tabii her zaman biz ümidimizi kesmeyiz, onun için gerekenler yapılmaktadır dedi. Öte yandan Dahili Bilimler Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tümay Sözen de ishalin normal bazı şahıslarda da dengesizlik yapabildiğine işaret ederek Denktaş'ın yaşı ve eskiden beri gelen sağlık sorunlarına rağmen iyi olduğunu dile getirdi. Ancak bu sabahtan itibaren vücut organlarındaki fonksiyonların bozulduğunu ve kendisini solunum cihazına bağladıklarını ve biraz önce uyuttuklarını da doktorlar bildiriyor.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyelim.
Buyurun.
Denktaş'ın eşi Aydın Denktaş devamlı olarak dünkü söylediklerini, Denktaş Bey'in dünkü söylediklerini söylüyor ve artık camiye gidin, dua edin, dua edin daha fazla çekmeyeyim dediğini de devamlı olarak bunu tekrarlamaktadır Sayın Denktaş'ın eşi Aydın Denktaş.
Evet. Ziyaretçiler de hastaneye gitmeye devam ediyor herhalde. Şu an.
Bu arada efendim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Eroğlu biraz önce hastaneye geldi ve Denktaş'ın sağlık durumuyla ilgili bilgi aldı.
Evet.
Sağlık Bakanı Ahmet Kaşif, bu arada Başbakan İrsen Küçük de hastanede, komutanlar hastanede Denktaş'ın sağlık durumuyla bilgi almaktadırlar.
Peki üst düzey bir açıklama yapılması bekleniyor mu Başbakanlık veya Cumhurbaşkanlığı açısından?
Vallahi efendim devamlı açıklamalar hastaneden yapılmakta.
Evet.
Hastanenin Yakın Doğu Hastanesi'nin koordinatörü Ahmet Savaşan tarafından açıklamalar zaman zaman yapılmaktadır. Bugün yine bir açıklama yapılacağı tahmin ediliyor az sonra.
Evet, bu arada vatandaşlar da herhalde hastaneye akın ediyor.
Tabii evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir üzüntü hakimdir. Tabii ne kadar da demişsiniz, uzun yıllar Kıbrıs probleminin müdafiği bir kişiyi ve Kıbrıs Türklerinin dünya çapında tanınmasına yol açan bir liderin bu şekilde hasta olması tabii büyük bir üzüntüdür. Ancak Allah herkese sıhhat afiyet versin. 88 yaşında bir liderimizdir. Bunu da biliyoruz. Allah'tan ümit kesilmez diyoruz.
Peki Denktaş ailesiyle görüşebildiniz mi? Neler söylüyorlar?
Efendim ben zaman zaman görüyorum. Serdar Denktaş Bey'i de görüyorum.
Evet.
Kızlarını da görüyorum. Valla bugün moraller herkese bozuk.
Evet.
Onu peşinden söylemek lazım. Çünkü hastaneden de gelen yani haberler pek iç açıcı değil.
Evet. Peki Kıbrıs halkı neler düşünüyor, neler hissediyor kurucu Cumhurbaşkanı'nın bu rahatsızlığı ile ilgili olarak?
Vallahi efendim büyük üzüntü var. Yerel gazetelerde de bu konuda devamlı, internet sitelerinde de manşetlerden verilen bir haber. Tabii bizim doktorlardan da aldığımız bilgilerden öğrendiğimiz kadarıyla durumu hakikaten ciddi bir şekildedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının büyük bir ekseriyeti liderlerine karşı üzülmektedir. Hakikaten şimdiye kadar Kıbrıs Türklerini bu hale getirmiş, dünya çapında tanınmış, Türkiye çapında tanıtmış. Yani o kadar çok söyleyecek söz var ki bu üzüntümüzün içerisinde yani bunları anlatmak bile büyük bir başarı diyebilirim.
Evet, malum Denktaş sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil, Türkiye için de önemli bir isim.
Türkiye için de büyük bir şey efendim.
Evet.
70 milyon içinde, 74 milyon içinde hakikaten karizmatik bir lider, tanınmış bir lider, Türkiye'ye büyük hizmetler yapmış bir lider.
Evet.
Evet. Peki Türkiye'den, gerçi Kıbrıs'taki doktorlar tüm çabalarını sergiliyorlar ama Türkiye'de de GATA'da da bir süre tedavi görmüştü. Türkiye'de tedavi gördüğü doktorlarının da Kıbrıs'a gelip eşlik etmesi bekleniyor mu?
Şöyle yalnız şunu söyleyeyim efendim. Girne Askeri Hastanesi'nden bir doktorun da nezaretinde konsültasyon yapılıyor şu anda.
Evet. Evet.
Ancak yani Allah'tan ümit kesilmez lafları da dolaşıyor. Onu da söyleyelim.
Evet. Peki tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Verdiğiniz bilgilerden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Anavatan Türkiye'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'dan selamlar, sevgiler efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Bengütürk.com haber veriyoruz. Haberiniz olsun.